Fikrin varsa yolun burada başlar. Burası Go GOSB Teknopark Girişim Ofisi. Erken aşama girişimcilerin hayallerinin gerçeğe dönüştüğü yerdesiniz. Girişim Ofisi'nin eğitim ve hızlandırma programlarıyla girişimcilerimizin ilk adımından yatırımcının karşısına çıkacakları ana kadar her aşamada yanlarındayız. Deneyimli mentor ağımız, eğitimlerimiz, seminerlerimiz ve networking etkinliklerimizle girişimcilerimizi en iyi şekilde destekliyoruz. Yatırımcı buluşmaları, demo day'ler ve uluslararası programlara erişim fırsatlarıyla girişimcilerimizin önünü açıyoruz. Go sadece bir girişim ofisi değil, genç fikirlerin geleceği dönüştüreceği bir ekosistem.